Azil korkmadın ki. Azil. Korkmursan ki. Aya erkek adam korkmaz e. Öyle mi? Gedək yürüyək, belə gedək yürüyək. Hələ dur biraz bunları dinləyək görək nə yapırlar. iki, dört, altı, yedi tane de ama bunun hangisi erkek, hangisi dişi? Ekmekçiniz geldi. Gelin ekmek alın. Ekmeğin tanesi iki buçuk lira. altı yüz gram. on bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde altı yüz gram bir tane ekmek. Çiftli ekmek bunlar. iki buçuk lira. iki buçuk T L. Bugün hava çok güzel. Kar erimeleri var. Çok yaşa. Hayat çok yaşa. Hayat çok yaşa. Şuro dedemin balası. <laughs> Şuro dedemin torunu. Ta on on beş sene önce de buralarda çekim yapmıştım. Yine aynı, yine aynı. Değişen bir şey yok. Ama böyle bir çölü gösterim. Bizim buralar kar erimeleri hızla devam ediyor. He. O tarafa mı gidelim? Elini bana ver. Aferin balasına. Böyle böyle yürüyelim. Hele gel bu taraftan gazları bu yana edek.
Şimdi bunların çiftleşme zamanıdır. Yumurtaya yatacaklar. O keçi gidiş şeyleri de buraya geldi. Bunları da çekelim.